Evet gençler, Esselamu Aleyküm. Bugün bir örnek üzerinden yola çıkarak iki önemli konuya temas edeceğiz. Özellikle hafızlara Kur'an'dan uzak kalmak hiç iyi gelmez. Bir gün uzak kalayım dedi, fazla izin istedi Yusuf, 2 gün dersten kaldı. Yani hafızlık öyle bir şey ki asla uzak durmayı sevmiyor. O zaman ben az önce asansörde çocuklara söyledim, gülüştüler. Bu Kur'an-ı Kerim'i böyle sevip duracaksın, her gün sevip duracaksın, sevip duracaksın derken aslında maksat böyle sevmek değil. Her gün hafız adayı ya da hafız sayfaları en az beşer, onar sayfayı ikişer, üçer okuyup duracak. Bu değilse çok nazlı bir misafir. Hemen uçar gider. Bunda hikmetler var yani. Bunda çok hikmetler var. Ayrı kalmaması için belki Cenab-ı Hak bizlerin kalplerimizin hemen unutturuyor yani. Çünkü eğer uzak kaldığımızda da devamlı kendimizi Kur'an'a yakın, sıcak hissetsek Kur'an'ı az elimize alacağız değil mi Hamza? Ama Kur'an-ı Kerim'i devamlı elimizde bulunması için, kalbimizin şifası olması için devamlı böyle elimizde olacak, devamlı okuyup duracağız. Bakın hafızlık Müslümanlar da öyle, diğer hayatımızda da öyle yani.
Eğer böyle
Kur'an-ı Kerim'den insan uzak kala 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 okumaya okumaya, sohbet, Kur'an-ı Kerim tefsir sohbeti dinlemeye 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 insanın kalbi katılaşır gider. Artık gereksiz şeylere kalbimiz daralır, onların içerisinde kalır. Güncel olayların, sporun, filmin, dizinin, şunların bunların içerisinde kalbimiz kararır gider. Eğer Kur'an-ı Kerim yeteri kadar elimizde, gündemimizde olmazsa. O yüzden Kur'an-ı Kerim'i en iyi gündemde tutacak şey ne? Hafızlık. Hafız bıraktığı zaman unutuyorsa o zaman ne demek Ömer? Hiç bırakmayacak, hiç. Her gün böyle ayet-i kerimeleri okuyacak, hafızasını sağlayacak, hafızlığını sağlayacak. Sonra bu ezbere bildiği ayet-i kerimelerin peşine düşecek böyle, ardına düşecek, anlamaya çalışacak. Birkaç tefsirden bakacak, bunları namazlarında okumaya başlayacak. Gündeminde Kur'an-ı Kerim devamlı duracak böyle. Ondan sonra inşallah böyle yapa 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 Kur'an'a aşina bir hayatımız olacak. Kur'an'dan uzak bir hayatımız olmayacak. Böyle olunca inşallah Rabbimize en yakın zamanımızda da Kur'an-ı Kerim'le birlikte kavuşacağız inşallah. Rabbimiz bize Kur'an'a en yakın hem okuduğumuz hem anladığımız hem yaşadığımız bir anda kendisine kavuşmayı nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.